Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Üniversite T V ekranlarında yine sizlerle bir aradayız. Mina Bayölken bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Mina Hanım.
Bir sosyal ortamda veya ailemle otururken hep böyle ya şunu yapsak çok güzel olmaz mı? Bir probleme çözüm bulan uygulamalar, programlar hep ilgimi çekmişti. Herkesin ilgisini çeker. Bana özel bir şey değil. Ama ben daha çok kurcalamayı seven biriyim bu tarz şeyleri. Aslında bundan önce de aklıma bir sürü fikir gelmişti. Not almadığım için unuttuğum bir sürü kayıp fikrim bile olabilir. Bir de mimarlık yönümden gelen bir grafik tasarım ilgim olduğu için, yani profesyonel anlamda bir grafik tasarım yok hayatımda ama buna bir ilgim olduğu için de yine bir arkadaş ortamında birilerine hediye alınması gerektiği noktada ya aslında keşke herkesin bir listesi olsa ve gerçekten ihtiyaçları olan şeyi onlara alabilsek. Yani sadece bizim aklımıza gelen şunu almalıyım değil de onların gerçekten neye ihtiyacı var onu bilebilsek ve onlara sormadan, hani arada öyle bir iletişim olmasına gerek olmadan o ürünü alsak ve ben bu ürünü aldım diye işaretlesek, başka da kimse almasa gibi bir fikir ortaya koydum ve gerçekten ailem, arkadaşlarım tarafından bu fikir aa çok mantıklı, neden olmasın, vardır belki hani gibi düşündüm ve araştırdım. Detaylı bir şekilde Wishalink'i yaptığımız prosedürde bir uygulama yok aslında. Tabii ki de benzerleri var. Yine bu amaçla yola çıkılmış şeyler var ama tam olarak Wishalink'te bir sosyal medya mantığıyla arkadaş takip ederek ve takipçi kazanarak kendimize wishlist, yani istek listeleri oluşturuyoruz. Ve bu istek listelerinden insanlar bizim profilimize baktığında doğum günümüz için, baby shower, yeni ev hediyeleri için ne almaları gerektiğini rahat bir şekilde görebiliyorlar. Bu hem zaman kazandırıyor insanlara hediye alırken hem de gerçekten insanlara ihtiyaçları olan hediyeleri almış oluyorlar.
Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Üniversite T V ekranlarında yine sizlerle bir aradayız. Bugün Mesleki Gündem programında mimar ve aynı zamanda girişimci bir konuğumuz bizlerle birlikte. Sosyal platformda hem alışveriş yapabileceğiniz hem de arkadaşlarınızla iletişimde olabileceğiniz farklı bir uygulama geliştirdi aslında kendisi. Mina Bayölken bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Mina Hanım.
Merhaba, teşekkürler. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok sağ olun. Mina Hanım, değerli izleyicilerimiz için uygulamanıza geçmeden önce sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de Mina Bayölken, bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara'da doğdum. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimi Ankara'da tamamladıktan sonra üniversitede İstanbul'a taşındım. Yeditepe Üniversitesi Mimarlık Bölümü mezunuyum. Ee, Mimar, iki bin on dört yılında mezun olduktan sonra profesyonel alanda mimarlık ofislerinde çalıştım. E, ve son bir buçuk yıldır buraya da gelmeme vesile olan Wishalink Startup projemiz için e, çalışıyorum son bir buçuk yıldır da.
Eee, Wishalink aslında daha çok bahsedeceğiz ilerleyen zamanda ama.
Evet, farklı bir uygulama ama öncelikle sizi kutluyorum gerçekten.
<chuckles>
Çünkü farklı bir e, alışveriş platformunu yerli ve milli olarak <laughs> giriş yaptı sistemimize.
Evet.
Bu çok güzel. Sonuçta e, evet, hepimiz üniversitede birer bölüm okuyoruz ama şu an e, internet, sosyal medya, alışveriş siteleri, dijital çok fazla hayatımızın içinde ve biz de bir şekilde dahil oluyoruz bu sisteme.
Hı hı. Evet.
Evet, mimarlık eğitimi aldınız. Çok değerli bir eğitim. Şu an mimar deyince eminim mimarlık öğrencileri böyle bir kulak kesiliyorlar. Acaba mimarlıkta neler yaptı? Mutlaka onlara da değineceğiz sevgili arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Çünkü mimarlık da çok değerli bir meslek. O alanda da deneyimleri var Mina Hanım'ın, onlardan da bahsedeceğiz. Ama mimarlığa geçmeden biz burada biraz daha girişimciliği ön plana çıkarmak istiyoruz.
<chuckles>
Çünkü bütün gençlerimizi bu noktada aslında cesaretlendirmek de istiyoruz. O yüzden böyle değerli konukları stüdyomuzda ağırlıyoruz. Mina Hanım, girişimcilik e, nereden, yani bu tarz bir işe girmek diyelim aslında, böyle bir siteye başlamak nereden aklınıza geldi öncelikle?
Eee, şu şekilde anlatabilirim bunu. Eee, aslında hep bir sosyal ortamda veya ailemle otururken hep böyle ya şunu yapsak çok güzel olmaz mı? Bir probleme çözüm bulan uygulamalar, programlar hep ilgimi çekmişti. Herkesin ilgisini çeker, bana özel bir şey değil. Ama ben daha çok kurcalamayı seven biriyim bu tarz şeyleri. E, aslında bundan önce de aklıma bir sürü fikir gelmişti. Not alıp, not almadığım için unuttuğum bir sürü kayıp fikrim bile olabilir. E, bir de mimarlık yönümden gelen bir grafik tasarım e, ilgim olduğu için, yani profesyonel anlamda bir grafik tasarım e, yok hayatımda ama e, buna bir ilgim olduğu için de e, yine bir arkadaş ortamında e, birilerine hediye alınması gerektiği noktada ya aslında keşke herkesin bir listesi olsa ve gerçekten ihtiyaçları olan şeyi onlara alabilsek. Yani sadece bizim aklımıza gelen şunu almalıyım değil de onların gerçekten neye ihtiyacı var onu bilebilsek ve onlara sormadan, hani arada öyle bir iletişim olmasına gerek olmadan o ürünü alsak ve ben bu ürünü aldım diye işaretlesek, başka da kimse almasa gibi bir fikir ortaya koydum ve gerçekten ailem, arkadaşlarım tarafından bu fikir aa çok mantıklı, neden olmasın, vardır belki hani gibi düşündüm ve araştırdım. E, detaylı bir şekilde Wishalink'i yaptığımız e, e, prosedürde bir uygulama yok aslında. Tabii ki de benzerleri var. Yine bu e, amaçla yola çıkılmış şeyler var. Ama tam olarak Wishalink'te e, bir sosyal medya mantığıyla e, arkadaş takip ederek ve takipçi kazanarak kendimize wishlist, yani istek listeleri oluşturuyoruz. Ve bu istek listelerinden e, insanlar bizim profilimize baktığında e, hangi ne için, git doğum günümüz için, baby shower için veya yeni ev hediyeleri için ne almaları gerektiğini rahat bir şekilde görebiliyorlar. Bu hem zaman kazandırıyor insanlara hediye alırken hem de gerçekten insanlar ihtiyaçları olan hediyeleri almış oluyorlar.
Eee, bu şekilde.
Yani gerçekten çok hoşuma gitti.
<chuckles>
Çünkü şu an çok yakın bir zamanda Öğretmenler Günü var. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü.
Evet.
Herkes öğretmene ne hediye alacağız? Yani özellikle işte aile, şey, veliler böyle ufak ufak kendi aralarında bir şeyler yapmaya çalışırlar. Aslında ne kadar güzel bir şey.
Evet.
Çünkü hani evet, e, kimse hediye istemiyor. Hayır, gerek yok falan ama hediye hepimizin de hoşuna mutlaka gidiyor.
<chuckles>
Hele de istediğimiz bir şeyse <chuckles> hakikaten çok çok keyif verici bir şey ama gerçekten şöyle önümüzde yılbaşı var, işte Öğretmenler Günü kutlamaları var.
Evet.
Yani böyle karşı tarafın gerçekten uzun zamandır istediği, araştırdığı, beklediği bir şeyi almak, ona götürmek ne kadar keyif verici olur.
Evet.
Anneler Günü'nde değil mi? Annemizin şöyle ufak ufak sosyal medyada gezerken araştırdığı ürünleri ona hediye olarak sunmak.
Evet.
Gerçekten çok mantıklı bir çalışma. Yani mutlaka bir hediye alıyoruz, ona bir, e, maddi olarak bir ödeme yapıyoruz. Ama bunun yaptığımız ödeme karşı tarafın da aynı zamanda işine yaradığı zaman bence o çok tadından yenmez artık o hediye yani.
Evet.
Hakikaten çok keyifli bir şey olur.
Eee, şöyle, mesela, eee, bir ürün al yani günün sonunda al bir şey alınacak ve, eee, gerçekten ihtiyacı olan bir şey almak aslında, eee, biraz tüketimi, eee, arttırmak gibi gözükse de aslında tüketimi doğru yöne çekmeye çalışıyoruz gibi düşünebiliriz.
Tam tersi, evet. Tabii, tabii, kesinlikle. Yani sonuçta ben o ürünü alacağım. Zaten belki onun için birikim yapıyorum. İşte uygun zamanımı bekliyorum.
Evet.
Ama diğer tarafta biri bana ihtiyacım olmayan bir şey alıp getirdiğinde köşeye koyuyorum. Belki aylarca, belki yıllarca duruyor. E, evet, hatırı var, bir de şey de yapamıyorsunuz.
Evet, sırf o kişinin hatırı var diye. <chuckles>
A, çok güzel, çok teşekkür ederim. Hani olmaz bundan vardı, bu ikinci diyemiyorsunuz yani.
<chuckles> Aynen.
O olmuyor. E, bu şekilde sonuçta beklentilerime uygun bir hediyenin gelmesi, bu herkes için A'dan Z'ye çok çok kıymetli olur. Yani ekonomi noktasında da baktığınızda bence oldukça ekonomik bir davranış.
Aynı zamanda, eee, listeye her bütçeden, her fiyat skalasından ürünü ekleyebildiğimiz için tüm e-ticaret platformlarından ürünler ekleyebildiğimiz için, eee, aslında herkes kendi bütçesine uygun olanı da alabiliyor arkadaşlar. Bizi takip edenler, profilimize bakanlar. Eee, illa çok pahalı, yani şeyin önüne geçiyor aslında, ya bana bunu alır mısın? Çünkü biz ablamla bunu çok yaparız. Ya işte istediğim bir şey alayım yine hani gibi.
Ay evet, kesinlikle kız kardeşler arasında çok vardır.
Ben şimdi ya pahalı mı olur falan, az mı olur, onu şimdi beğenmez mi falan derken aslında benim listeme bakıp aa bu güzelmiş, Mina bunu seviyormuş. Veya sadece ya Mina böyle şeylerden hoşlanıyormuş deyip alışveriş merkezine gidip başka ona benzeyen bir şey de bakabilir. Hani illa o ürünü de almasına gerek yok. Tabii, e, zaman kazandırmak açısından o ürünü alması kişiye daha faydalı.
Evet, bence de tam da bu noktada gerçekten bence buradaki en önemli şey zaman kazanmak.
Evet.
Zaman hayatımızdaki en değerli şey ve ben gerçekten birine hediye alırken inanılmaz çok zaman kaybediyorum.
<chuckles>
Yani ve o yüzden gerçekten birine hediye almayı da hiç sevmiyorum. Çünkü çok, eee, mükemmeliyetçi bir yapım var.
<chuckles> Evet.
Şunu alsam işine yarar mı, kullanır mı, acaba bundan var mı, acaba hangi rengini sever vesaire gibi böyle düşünürken, eee, inanılmaz bir vakit kaybediyorum orada.
Evet.
Çünkü hep en iyisini almaya çalışıyorum. Hep onu en çok mutlu edecek şeyi bulmaya çalışıyorum. Ve bu süreç gerçekten gereksiz bir zaman kaybına dönüyor. Ama bu noktada Wishelink gerçekten işe yarar.
Evet.
Evet, öyle oldu.
Gerçekten çok güzel, keyifli bir uygulama.
<laughs>
Peki arkadaşlarınızdan ya da çevrenizden bu uygulamayı kullananlar vardır mutlaka şu anda. Bir buçuk yıldır hayatta bu uygulama değil mi?
Bu uygulama aslında bir buçuk yıldır üzerinde çalışılıyor. Sadece iki haftadır canlı akışa sunuldu.
Süper. Daha çok yeni ama yeni yıla da vakit varken <laughs> tam böyle yeni yıla, çünkü var, severiz yeni yılda ufak tefek birbirimize hediye almayı.
<laughs> Daha çok yeni. Evet. <laughs>
Böyle sembolik şeyler. Tabii ki şimdi zaten ekonomik şartlar da ağırlaştı artık, bir şeyler de alım gücümüz azaldı ama hani ufak tefek hediyeleşmek gene de insanları motive eden ve mutlu eden bir durum.
Evet, zorlaşıyor.
O yüzden Wishelink uygulamasını arkadaşlar e, kullanabilirsiniz. İsterseniz şey, mobil uygulama olarak değil mi?
Bu bir mobil uygulama.
Direkt yazarak e, telefonlarına indirebiliyorlar.
Aha. Evet, iOS ve Android e, bütün e, store'lardan indirebilirler.
Ha, çok güzel. Bütün cep telefonlarına uyumlu.
Web sitesi olarak da kullanılıyor. Web sitesinde de var Wishelink. Oradan da yine link eklenebiliyor, profiller gezilebiliyor.
Yani çok güzel, çok keyifli hakikaten değerli izleyenler. Umarız siz de bu uygulamayı kullanırsınız ve dönüşlerinizi de bekliyoruz değil mi Mina Hanım?
<laughs> Evet, çok önemli.
Hakikaten <laughs> bu çok önemli.
Evet, siz bahsettiniz arkadaşlarınız kullanıyor mu gibi. Bizim bir test aşamamız oldu sekiz ay kadar. Yani uygulamayı yapmaya başladıktan sonra e, bu son geçen sekiz ayda canlı akışa sunmadan önce e, testlerimiz oldu. Hem e, deneyimli test ekiplerimiz hem de e, arkadaşlarımız, sosyal çevrelerimiz e, bize e, bu konuda destek verdi. Ve e, tabii ki de birinci fazdan sonra bizim de uygulamayı kullandıktan sonra gördüğümüz ya bunu da eklemeliyiz dediğimiz konular oldu. Geri dönüşler oldu test yapan kişilerden. E, çok önemli oluyor. Yani negatif gibi görünüyor bazen yorumlar ama aslında çok yapıcı. Çünkü daha düzgün bir hale getirmek, daha kullanılır bir hale getirmek. Wishelink'te aslında en önemli kısım herkes tarafından kullanılabilmesi. Yani yedi yaşından yetmiş yaşına kadar gerçekten herkesin kolay bir şekilde kullanabilmesi. Tabii ki de jenerasyonlara göre kullanım hızı değişiyor ama e, e, arayüz tasarımı olarak tamamen e, herkesin rahat bir şekilde kullanabilmesi ve algılayabilmesine yönelik çalıştık. Bu yüzden de bir noktada uzadı sürecimiz ama şu an gerçekten e, güzel bir şekilde sunduk. E, yine hala ufak güncellemelerimiz olacak bizim sonradan fark ettiğimiz.
Ama sürekli olacaktır değil mi?
O her zaman olacak ve aslında eklemek istediğimiz, yani üçüncü fazda eklemek istediğimiz birkaç bir şey daha var bizi çok heyecanlandıran. Bu süreçte kullanıcı kazandıkça, işte geri dönüş aldıkça bunları da tamamlamak istiyoruz.
Harika. Peki ben şunu merak ediyorum. Şimdi izleyenler soruyordur. Mesela Wishelink uygulamasına girdim ama benim beğeneceğim ürün orada yoktur gibi böyle bir kaygı var mı? Yoksa Wishelink bir ara platform olduğu için bütün internet sitelerine mi yönlendiriyor?
Evet, bütün internet sitesi linkleri, yani e-ticaret sitesi linklerini kopyalayarak sisteme yapıştırıp kendi profilinizde oluşturduğunuz kategorilere ürünleri ekleyebiliyoruz. Tabii ki de Bazı başka, eee, sitelerden yükleme olmasın diye panel kontrolü bizde. Eee, bizim izin verdiğimiz siteler var. Genellikle bunlar e-ticaret siteleri. Ama kullanıcı, eee, bizim eklememiş olduğumuz bir site, eee, yeni aç-, açılmış bir e-ticaret sitesine eklediğinde orada uyarı çıkıyor. Eee, bu link desteklenmiyor, siteyi eklemek ister misiniz diye. Eee, kullanıcı ekle deyip bize talep gönderiyor. Biz de bu talebi, e, inceleyip kabul ettiğimiz aşamada yeni olan bir e-ticaret sitesini de aslında sisteme eklemiş oluyoruz. Hiçbir sorun yoksa o sitede, o site gerçekten, e, kullanılabilir ve e-ticaret sitesi olarak işleyen bir site ise biz kabul ettiğimizde ona da zaten bildirim düşüyor.
Hmm.
Siteniz onaylandı diye. O, o siteden de ekleme yapabiliyor. Biz çoğu siteyi ekledik zaten sisteme.
Evet, bu noktada şey de var. Yani, e, buradan şunu da aslında anlayabiliriz. Şu siteden alışveriş yapabilirim. Evet, Wishalink de bunu onaylamış.
Evet.
Aslında baktığınızda bu site güvenilir. Herkes tarafından onaylanmış.
Evet, bu şekilde de yorumlanabilir.
Çünkü bu da çok önemli.
<chuckles>
Yani her siteden alışveriş yapmak tabii ki tehlikeli.
Evet.
Güvenilir sitelerden alışveriş yapılması lazım. Belki kullanıcı bambaşka bir site buldu ve uygun değil.
Hı hı. Evet.
Onu kopyaladı. Wishalink bu site uygun değil, sisteme eklenmemiştir diye bilgi mesajı mutlaka gönderiyor kişiye.
Evet.
Ve kişi de burada sorgulamaya başlıyor. Yani bu site uygun değilmiş, Allah Allah ne var bunda acaba deyip o siteden alışverişini durduruyor.
Hı hı. Evet.
Bu da güzel bir uygulama aslında baktığınızda. Orada güvenlik duvarının olması hakikaten iyi.
Evet. Biz aslında kendi sitemiz içerisindeki siteleri, e, kontrol edip, e, uygun hale getirmeye çalışırken böyle bir şey de sağlamış oluyoruz. Evet. Siz deyince aslında ben de şu an.
Evet evet bunda. Evet ama işte böyle böyle gelişecek zaten hakikaten.
<chuckles> Aynen doğru. <chuckles>
Çünkü, e, karşılaşılıyor. Gerçekten hani evet şu an güvenli alışveriş yaptığımız çok site var ama mutlaka şu an, e, hala güvenilir olmayan yerler var. Duyuyoruz, bazen deneyimliyoruz maalesef ama mutlaka böyle siteler de var.
Tabii ki de.
Bunlarla karşılaşmamak adına, e, bu tarz bir sistemin olması da güzel bence.
Evet.
O da keyifli hakikaten. E, peki buradaki öz-, esas önemli şey, ben bu siteyi kullanıyorsam benim hediye alacağım arkadaşımın karşı tarafın da o siteyi kullanıyor olması.
Evet.
Değil mi buradaki en önemli nokta?
E, iki, iki, iki tarafın da Wishalink, e, kullanıcısı olması gerekiyor. Zaten hesap açmak çok basit. E, hiçbir yaptırımı, hiçbir karşılığı yok. E, tamamen, e, sadece telefon numarası ve K V K sözleşmesini onaylayıp bir şifre belirleyip çok kolay bir şekilde kullanıcı hesabı oluşturabiliyorsunuz. Buraya dilerseniz profil reklimi, e, resminizi eklersiniz. E, isterseniz eklemeyebilirsiniz.
O zaman şunu yapabilir miyiz? Ben buradan şunu anlıyorum. Arkadaşımızı aradık. Ee, doğum günün var, sana bir hediye almak istiyorum ya da ablamız, kardeşimiz, aileden biri. Ya işte hediye istemiyorum ya da işte şunu istiyorum, bunu istiyorum. O zaman ona pratik olarak şunu söyleyebilir miyim? Ee, Wishalink'e gir, bir profil oluştur ve oraya beğendiğin ürünleri seç, koy.
Aynen.
Ben bütçeme göre, keseme göre <laughs> Artık hangisi bana daha uygunsa ben oradan seçip alacağım. Ve sana da tabii ki sürpriz olmuş olacak. Sen oraya belki yirmi tane ürün ekleyeceksin. Ben hangisi bana daha uygun ve hangisi senin için de sana uygun görüyorum ya da sana hangisini almak istiyorsam o yirmi tane üründen birini seçeceğim.
Evet.
Hem sürpriz olmuş olacak hem de aynı zamanda senin istediğin bir ürünü almış olacağım.
Hı hı. Evet, tamamen böyle çalışıyor.
Harika. Bu çok güzel. <laughs> İşte bu çok iyi.
<chuckles> Ve ürünü alınca, eee, o ürünü aldım diye işaretleyip başkasının almasının da önüne geçebiliyoruz.
Yani <laughs> değil mi? Aa, o da güzel.
Hı hı.
Zaten hediye gelince onu göreceğim.
Evet, bir de zaten sistemde, hani, diğer takipçiler, eee, o aynı profile baktıklarında, "A, bu hediye alınmış." deyip onu almak söz konusu.
Tamam, güzel. Doğum günüm yaklaşırken ben oraya bir elli tane <laughs> işaretleyip arkadaşlarıma göndereceğim.
Evet, çok güzel.
Çok güzel, çok mantıklı bir uygulama. Gerçekten tebrik ediyoruz sizi bu girişiminiz için.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Çünkü daha önce ben böyle bir site görmedim.
Hı hı.
Çünkü çok fazla alışveriş yapıyoruz. Artık hepimiz çok fazla telefonla ve internetten alışveriş yapar hale geldik ve buna alıştık pandemiden sonra.
Evet.
E, ama bunun tabii ki başkasına hediye alırken zorlanıyoruz dediğimiz şekilde ve oraya girdiğimizde de kayboluyoruz. Çok fazla hediye var. Kendimize alırken bile ürün e, saatlerce vakit geçirdiğimiz oluyor bazen ama bu noktada hem zaman kaybını önleyecek bir durum, değil mi?
Evet. Hı hı.
Zaman kaybetmeden hem de karşı tarafın işine yarayabilecek bir ürünü alabilmek adına Wishelink adında bir site oluşturdu Mina Hanım. Böyle bir girişim hareketinde bulundu. Çok teşekkür ediyoruz. Hem bu site için hem katıldığınız için.
Ben teşekkür Ben teşekkür ederim.
<laughs> Umarız üniversite öğrencisi değerli arkadaşlarımız da, çünkü gençken hediye almayı daha çok seviyoruz bence.
<chuckles>
Eskiden çok hediyeleşirdik.
<chuckles>
Hayatın telaşına kapıldıkça unutuyoruz çünkü hediyeleşmeyi biraz da. O yüzden gençler Wishelink uygulamasını sizler de indirin. Mina Hanım'a hem bu noktada destek olmuş olun hem de kendi zamanınızdan kazanın diyorum ben. Mina Hanım, son olarak programı bitirmeden önce mimarlık okuyan öğrencilerimize şöyle kısa bir mesaj verelim. Sonra da böyle e-ticaret yapmak isteyen ya da bu tarz bir girişim yapmak isteyen öğrencilere bir mesajınız varsa onu da alalım.
Tamam. Eee, mimarlık öğrencilerine, mimarlık gerçekten çok değerli ve benim de çok keyif alarak yaptığım bir meslek, eee, ve ha aslında şu an hâlâ devam ediyorum. Hani, onu sonlandırmadım. Wishalink'in yanında onu da sürdürüyorum. Eee, mimarlık yapmak isteyen öğrenciler, eee, gerçekten zaten, eee, küçüklükten bu yana içlerinde olan bir şey olması gerekiyor. Sonradan çalışarak da tabii ki de bunu elde edebilirler. Eee, gerçekten değerli bir meslek. Hani, seçim yaparken, eee, gerçekten yeteneklerinin olup, eee, gerçekten buna hevesli olup, gerçekten bununla, eee, işte, gerçekten sabahlayabileceklerini hissettikleri noktada çizim yaparken <chuckles> sabırlı olmaları Evet, eee, gerçekten sabır gerektiren bir meslek.
Oo, sabırla çizim yapmaları lazım değil mi?
Çünkü ilk yıllarda bunu okul bitiyor, evet, okulda eğitimini görüyoruz. Aslında bir temel atılıyor okulda. Devamında tamamen her şey meslek, eee, yani E, girdiğimiz ofislerde, çalıştığımız şirketlerde öğreniyoruz. Orada birazcık bir sabır zamanı gerekiyor. Sonrasında, e, gerek kendi ofisini kurmak isteyenler, gerekse kendini geliştirip daha iyi bir noktaya gelen mimarlar için daha keyifli hale gelebiliyor diyor, diyebilirim.
Evet.
<chuckles>
Peki orada çok küçük bir detayı da sormak istiyorum. Eskiden mimarlık deyince böyle el yeteneği, çizim, işte yeteneğiniz varsa gidin derdik ama şimdi şöyle bir nokta var mı? Artık her şey bilgisayar üzerinden yapıldığı için yani çok da el yeteneği değil, biraz sizin isteğiniz, e, ve hani üç boyutlu düşünme değil mi?
Hı hı. Çok önemli. Hı hı.
Aslında o daha çok devreye girmiş durumda sanırım.
Evet. Grafik yönü, işte üç boyutlu düşünme, perspektif görme yönü yüksek insanlar hep daha başarılı oluyor. Okulda da zaten bu şekilde. Evet, mimari, mimarlığın sanatın dışında tabii ki de analitik bir yönü de var. E, ya aslında ikisinin buluştuğu bir nokta olduğu için, e, ikisini de toparlayabilmek lazım. İkisinden de biraz biraz koyabilmek gerekiyor sizin de dediğiniz gibi.
Evet, gerçekten çok güzel.
<chuckles>
Çünkü sayısal bir bölüm olduğu için analitik düşünmek mutlaka gerekli. Ee, biz çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Bu güzel fikirlerinizi bizimle paylaştığınız için.
Çok teşekkürler.
O zaman bugünlük Mesleki Gündem programının sonuna geldik değerli izleyenlerimiz. Bugün Wishelink uygulamasından bahsettik. Sizler de sevdiklerinize hediye alırken zorlanıyorsanız ve çok zaman kaybediyorsanız sizin için de çok güzel bir uygulama olacak bu. Telefonlarınıza indirip ya da internet sitesine normal internet sayfalarından girerek de alışverişe oradan devam edebilirsiniz. Sevdiklerinize oradan hediyeler alabilirsiniz. Değerli izleyenlerimiz, bugünlük Mesleki Gündem programının sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.